Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Rusya ile Ukrayna kuvvetleri arasındaki çatışmalar dördüncü gününde de devam ediyor. Şiddetli çatışmaların yaşandığı savaşta Ukrayna, var olan tüm gücüyle Rusya'ya karşı direnmeye devam ediyor. Rusya-Ukrayna savaşı, uluslararası toplumun bütün uyarılarına rağmen yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Rusya'nın taarruzu ile başlamıştı. Rusya Federasyonu, Belarus sınırı, Donbas ve Kırım olmak üzere üç farklı bölge üzerinden Ukrayna'ya saldırdı. Rusya ilk olarak ise Kalibr seyir füzeleri ve balistik füzeler aracılığıyla Ukrayna ordusunun kritik tesislerini hedef aldı. Hedef alınan bu tesisler arasında hava üsleri, cephanelikler ve sınır birlikleri başı çekti. Savaşta Suriye, Irak, Libya ve son olarak Karabağ'daki savaşlarda etkisiyle bütün dünya kamuoyunun ilgisini çeken Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçlarının kullanılıp kullanılmadığı ise merak konusu oldu. Çünkü önceki harekatlarda Bayraktar T B ikinin meşhur elektro-optik kamerasının görüntüsü paylaşılırdı. İlk gün yaptığı açıklama ile Rusya Federasyonu, dört adet Bayraktar T B iki SİHA'nın imha edildiğini açıkladı. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yaptığı açıklamada ise bu sayıyı on bir adet İHA olarak revize etti. İlk gün açıklanan dört rakamı oldukça normal karşılanabilecek bir rakamdı, çünkü Rusya Federasyonu gerçekten Ukrayna'nın birçok hava üssünü hedef aldı. Hedef alınan üslerin arasında Bayraktar T B iki SİHA'ları üssü de bulunmaktaydı. Ancak son açıklanan on bir sayısı ise kafalarda şüphe yarattı. İki ülke arasındaki savaş bütün hızıyla devam ederken, yirmi yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihine kadar Bayraktar T B iki SİHA'ların kullanıldığına dair hiçbir paylaşım görülmedi. Diğer yandan vurulmuş bir Bayraktar T B ikinin görüntüsü de paylaşılmadı. Ta ki yirmi yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihine, yani bugüne kadar. Ukrayna Genelkurmay Başkanı bugün bir paylaşımda bulundu. Paylaşımda, can veren Bayraktar ne yapıyor, Çornobayivka, Kherson bölgesi. Cehenneme hoş geldin ifadelerine yer verilerek bir video paylaşıldı. Böylelikle Bayraktar T B iki SİHA'larının Ukrayna ordusu tarafından aktif olarak kullanıldığı ortaya çıkmış oldu. Aynı zamanda Ukrayna Genelkurmay Başkanı'nın açıklamasından düşen T B ikilerin olduğu da ortaya çıkıyor. Ancak insansız sistemler zaten hedefiniz dahilinde sarf edebileceğiniz platformlardır. Bu yüzden geliştirilme amaçlarından bir tanesi de budur. Bu olayda da eğer Rus ordusuna ulaşırsa Ukrayna için kötü sonuçlara yol açabilecek bir Rus lojistik konvoyu imha edildi. Hem Ukrayna Hava Kuvvetleri hem de Ukrayna donanması envanterinde Bayraktar T B iki SİHA'lar yer alıyor. Sayıları tam olarak bilinmese de on adedin üzerinde olduğu tahmin ediliyor. Tabii ki şu anda kaç adedi kullanılabilir durumda bilinmiyor çünkü bahsedildiği üzere Ukrayna'ya ait Bayraktar T B iki SİHA'ların üssü Rusya tarafından savaşın ilk günü Kalibr füzeleri tarafından hedef alındı.
Ukrayna, Bayraktar T B iki SİHA'ların yanında mobil yer kontrol istasyonu da tedarik etmişti. Bu bilgi, Ukrayna'nın Bayraktar T B ikileri halen nasıl kullanabildiğine ışık tutabilir. Muhtemelen şu anda Ukrayna donanmasına ait Bayraktar T B iki SİHA'lar faal durumdalar ve bu mobil yer kontrol istasyonları sayesinde idare ediliyorlar.